Vesile olan ülkemizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk başta olmak kaydıyla ülkemiz ve milletimiz için can vermiş tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor. Siz değerli katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Kim bu arkadaş derseniz, Bir Diriliş Çanakkale Destanı yazarı Ömer Avcı. Tabii sizler için bugün duygusal bir şiir okuyacaktım. Ama konağın ismine istinaden TÜRKLER ve TÜRKİYE diyeceğim. Ondan önce bir hak teslimi yapmak istiyorum. Ozan Salahattin Dündar, eşi hanımefendi Songül Didem ve Aşık Temeli Bey'in olduğu yerde mevsim kara kış da olsa her zaman günler şen ve şad, bahar ayıdır.
Çok sağ olun. Çok teşekkür
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, TÜRKLER ve TÜRKİYE diyorum. Konağın ismine istinaden. Alevi, Laz, Sünnüsüyle, Kürdüyle. Vatan millet bayrağımız bir bizim. Anadolu, Trakya'm, Çerkez'im. Din İslam, dil Türkçe, vatan Türkiye. Tarih yazmış Türk'üm, şanlı ordumuz. Yedi düvel gelse yeter gücümüz. Cihanda sulh, yurtta sulhtur sözümüz. Can kurbandır, can kurbandır sana vatan Türkiye. Kahramandır Maraş, gazidir Antep. Amasya'da elma, Urfa'da kebap. Yurduma azap yeli estirme ya Rab. Hür, özgür, bağımsız, cennet Türkiye. Fatih, Yavuz, Osman, Atatürk bizim. Samsun, Çanakkale, Karadeniz'in. Şeyh Şamil'im, Şeyh Şamil'im, Serhat boyları bizim. Mazlumlara umut, mazlumlara umut, büyük Türkiye. İlim, irfan, izan, teknikte fende. Hak, hukuk, adalet, insanlık sende. Düşmanlar korkuda, dostlar güvende. Karanlığa ışık, karanlığa ışık, güneş Türkiye'm, güneş Türkiye'm. Var olun, teşekkür ediyorum.